E konuşmuyorsun. Sonra yaptığımı
Ne yapıyorsun Naz?
e, düşme şakası yapıyorum.
Arkadaşlarına mı?
Hı hı.
Hadi yap bakalım, arkadaşların izlesinler.
Tamam.
Sonra ben Meltem'in yanına koştum ambulans çağıralım diye. Evet, mesela Meltem'e sorun. Meltem'e sorsan o belki de görmüştür benim oğlumu.
Ah Naz, ne oldu?
<laughs> Düşme şakası yaptım.
Birazdan gidip konuşacağım. Sizinle
Düşme şakası mı?
Bebek iyi miymiş bari?
İyi iyi. Ben evden dönünce sana haber
Bir de şöyle yapayım.
Yap bakalım.
Emre, ben ne zaman çıkacağım?
Yavaş annem.
Ah, ne oldu Naz?
Peki şu Arzu'nun adamı Zafer abi.
<laughs>
Arkadaşların.
Bütün bunlar olurken o ne yapıyordu?
Bir de şöyle yapayım, durun.
Yani o beni eve bıraktı, sonra yok oldu.
Bir de böyle yapayım.
Yap bakalım. Ah Naz, kaçıncıya düşüyorsun?
Üçüncü. Şimdi de şöyle bir yapalım.
Ah be Arzu. Zehirli çiçeğim benim. Niye yaptın bunu kendine? Her şeyi yavaş yavaş yoluna koyacaktım ben. Şimdi bu böyle iyi mi oldu?
Şimdi ne yapayım? Şimdi nasıl bir şaka yapayım?
Bilmiyorum nasıl bir şey yapacaksın arkadaşların için. Arkadaşların seni izliyorlar. Oh.
Şimdi
Naz atlıyor.
herkese bay bay. <laughs>
Herkese bay bay diyor Naz.
Bakayım.